Evet değerli konuklar, saygıdeğer misafirler. Şu anda aramızda Kartal Çankırılar Derneği de bulunmakta. Onlardan iki tane misafir istiyoruz. Biz seçmeyelim, kendileri gönüllü olarak gelsinler. Alkışlarla iki tane misafir istiyoruz. Haydi bakalım. Kartal Çankırılar Derneği'ne. Var olasınız. Bir misafirimiz alkışlarla geliyor. Bir misafirimize dur. Önce olarak bu abimize kaldırdı. Yok siz gelin. İlk önce size kaldırdınız. Sizi bekliyoruz. Gel abicim gel. Şöyle alalım. Alkışlarınızla bu değerli misafirlerimizi cesaret